Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız baş ağrısı ve karın ağrısı gibi kronik ağrıları ortadan kaldırmak için yapılan çalışmadır. Bu hazırladığımız çalışmanın üzerine nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Her zaman vücudunuzdaki ağrıların yavaş yavaş azaldığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yumurta büyüsünün olup olmadığını kontrol etmek için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi üzerinizde yapılmış olan yumurta büyüsünün olup olmadığını gösterir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde bir hafta bekletin. Bir hafta sonra kağıt yerinde duruyorsa üzerinizde hiçbir şey yoktur. Ama bu kağıt yerinden gitmişse bil ki üzerinde yumurta büyüsü vardır. O zaman bana WhatsApp üzerinden ulaşırsınız. Size ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra çıktısını alın. Allah'a emanet olun.